Herkese merhabalar, ben Melih Polat. Bu kısa videomuzda size N L Y Lojistik olarak müşterilerimize sunmuş olduğumuz yeni müşteri kullanıcı portalımız N L Y Online'dan bahsetmek istiyorum. N L Y Online'a giriş yapabilmek için tarayıcınızın arama kısmına N L Y online nokta com yazabileceğiniz gibi N L Y lojistik nokta com internet sitemizden de online hizmetler kısmına tıklayarak yine aynı sayfaya ulaşabilirsiniz. Sayfanın açılış ekranı bu şekilde. Kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi girerek kendi portalınıza ulaşabilmektesiniz. Ancak kendi portalınıza girmeden hali hazırda yoldaki yüklerinizi, yani aktif olan yüklerinizi görmek isterseniz size yükleme ile ilgili bilgilerinizi gönderdiğimiz mailimizde belirttiğimiz ref-, yükleme referans numaranızı online tracking kısmına ya da yük takip kısmına girerek kısa bir bilgi bulabilirsiniz. Bu bilgiler yükünüze ait, şu anda yoldaki yükünüze ait bilgilerdir. Yüklemenin türü komple veya da parsiyel, e, yükleme olması, yükleyici firma, alıcı firma, yükleme yeri, varış gümrük yeri, teslim yeri, kap adedi, varsa ağırlık ve hacim bilgileri, tır plakası, dorse plakası, çıkış tarihi ve tahmini varış tarihi şeklinde bilgiler karşınıza çıkmakta. Bununla birlikte kullanıcı ekranınıza girmek istediğinizde e-postanızı girerek ve size tarafımızdan gönderilmiş olan şifrenizi girerek kullanıcı ekranınıza giriş yapabilmektesiniz. Kullanıcı ekranınıza girdiğinizde size özel olan kullanıcı ekranında karşınıza ilk açılış sayfası olarak bu sayfa gelmekte. Biraz önceki tracking kısmında sorguladığımız yüklemenizi, aktif yüklemenizi burada da yine tracking kısmında sorgulayabilmektesiniz ve aynı bilgileri bu şekilde görebilmektesiniz. Bununla birlikte Actual Shipments kısmına geldiğimizde Actual Shipments kısmınız yoldaki yüklerinizi tanımlayan, yoldaki yüklerinizi bir liste halinde size sunan kısım. Yine yüklemenin tipi komple ya da parsiyel olduğu, referans numaranız, alıcı ve gönderici firması, yükleme çıkış gümrüğü, yükleme varış gümrüğü, malın teslim noktası, kap kilo bilgileri, yine bununla birlikte tır ve dorse bilgilerimiz ve state kısmında ise yükünüzün o anki anlık konumunu aktif yüklemelerde görebilmektesiniz. Delivered Shipments kısmına geldiğimizde ise Teslim edilmiş tüm yüklemelerinize ait detaylar satır satır bu kısımda bulunacaktır. Yine referans numaranız, gönderici alıcı, hangi yükün çıkış gümrüğü, varış gümrüğü, teslim noktası, çıkış tarihi, varış tarihi, plaka bilgileri ve yine yükünüze ait en son güncelleme kısmının bulunduğu state kısmı. Invoices kısmına geldiğinizde ise yükleriniz için şimdiye kadar oluşturulmuş tüm faturalar, fatura numaraları, faturanın içeriği, fatura kur bilgisi, bununla birlikte faturanın kesilmiş olduğu kur, fatura tutarı ve o tutarın T L karşılığı olarak karşımıza çıkmakta. Son olarak ise New Booking kısmına geldiğinizde bizlere herhangi bir şekilde telefonla ya da maille ulaşamadığınız noktalarda direkt buradan gerekli bilgileri doldurarak N L Y Lojistik sistemine booking taleplerinizi girebilirsiniz. Burada da kara ve deniz yolu için full container, hava yolu, kara parsiyel, ithalat ihracat, Incoterms. Eğer N L Y Lojistik'te çalışan bir e, müşteriyseniz lütfen kayıtlı shipper. Eğer yeni müşteriyseniz yeni shipper. Consignee kayıtlıysa, eğer düzenli yüklediğimiz bir müşterinizse kayıtlı consignee. Çıkış noktası, varış noktası, yükün hazır olma tarihi ve yük içinde burada kap adedi, en boy yükseklik biliyorsanız, ağırlığı biliyorsanız, C V M kısmını biliyorsanız ve parsiyel yükleriniz için istiflenip istiflenmediği şeklindeki bilgileri girebilir. Kaydet butonuna bastığınızda sistemimize otomatik olarak booking talebinizi iletmiş olabilirsiniz. N L Y Lojistik olarak size online takip linki ile beraber tek bir portal altında, tek bir ekran altında yüklerinizi takip edebilme imkanı sunabilmek için böyle bir yazılımla karşınıza tekrar çıkmış bulunuyoruz. Umarım sizler için kullanım, kullanışlı olacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum.